229. sorumuz belli bir yükseklikten bırakılan topun izlediği yol gösterilmiştir. Her çarptığında diyor bırakıldığı yüksekliğin 3 bölü 4'ü kadar yükseliyor. Üçüncü kez çarptıktan sonra 54 metre yükseliyor. Şimdi bakın tersten düşünelim burada 54 metre yükseklikte top ve ne kadar kadar yükselmiş bir öncekine göre bu 3 bölü 4'ü kadar. 3 bölü 4'ü 54 ise 54'ü ne yaparız biz? 3'e böleriz değil mi? 18. 18'de 4 ile çarptığımızda demek ki bir öncekinde hangi yükseklikte burada? 72 metrede. Bu 72 de bir öncekine göre 3 bölü 4 değil mi? O zaman 72'yi 3'e böldük 24. 24'ü 4 ile çarptık ne yaptı? 96. Bu sefer bu 96 metre yükseklikteki değil mi? 96 metre bu da buranın 3 bölü 4'ü. O zaman 96'yı 3'e bölelim. Ne yapar? 32. 32'yi de 4 ile çarptığımızda demek ki bu topun bırakıldığı yükseklik 128 metredir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.